Teyzemiz 83 yaşında, iki engelli evladıyla yaşıyor. Hayatı bin bir zorlukla geçmiş bir büyüğümüz. Allah gecinden versin. O hayatını kaybettikten sonra evlatları kullansın, harcasın diye dişinden tırnağından arttırdığı 10 bin lira vardı. Ama onun insanlık yaparak evine aldığı iki hemcinsi o bütün birikimini çalıp gitti.
Ne bileyim ben insan sandım, dünya insanı sandım.
Ne kadarınızı çaldı?
10 milyar.
10 bin liranızı çaldı.
10 milyar çaldı.
Anne ağlama, üzülme.
Vicdansızlık, başka bir şey değil.
83 yaşındaki kadın iyilik yaptı. Kapısında yağmurun dinmesini bekleyen iki kadını evine aldı. Ama yaptığı insanlık ona 10 bin liraya mal oldu.
Yatak böyleydi.
Kaldırdı.
Kaldırdı. Şu ilerideydi. Bak şurada, şu ilerideydi.
Siz parayı oraya saklamıştınız.
He. Kimin aklına gelir ki, kim bilir ki?
Hava yağmurluydu. İki kadın hırsız işte bu kadın teyzenin yaşadığı eve geldi. Cama vurduktan sonra kadın teyzeye kiralık daire baktıklarını söyledi. Dışarıda çok yağmur yağdığı için de iki kadına kıyamadı, evine aldı. Yaşlı kadın iki engelli evladıyla birlikte İstanbul Eyüp Sultan'da yaşıyor. Hırsızlara kaptırdığı 10 bin lirayı da ölürsem evlatlarım kullanır diye biriktirmişti. Ama evine aldığı iki kadın yaşlı kadını üzüntüye boğdu.
İyi günlerimde biriktirdim biraz. Çok üzüldüm kızım. Çok çileyle billedim.
Bunları görüp de bunların parasını alana yani hiç vicdansızlık.
İki kadın yaklaşık bir saat boyunca evde kaldı. Ardından içlerinden biri tuvalete gitme bahanesiyle yatak odasına yöneldi. Yatağı kaldırıp altındaki 10 bin lirayı aldı ve sonra da hiçbir şey olmamış gibi tekrar geri geldi. Bir süre daha sohbet etti.
Kaldırdı. Burada da para, kullandığımız para çantası vardı. Onun inan çantayla bile almış gitmiş.
Yaşlı kadın gece yatağa girdiğinde içine şüphe düştü. Yatağı kaldırdığında evine aldıklarının hırsız olduğunu öğrenmiş oldu. Büyük üzüntü yaşadı.
Güvendim, insanlık yaptım, aldım. Allah kefin parası yapsın. Başka bir şey yok.
83 yaşındaki teyze hırsızlara kaptırdığı o 10 bin lirayı yıllarca büyük bir zorlukla biriktirmişti. İki engelli evladı için o para kötü gün parasıydı ama güvenerek evine aldığı iki kadın hırsız o kötü gün parasını çaldı ve onları büyük üzüntüye soktu. Şimdi yaşlı teyzenin tek bir isteği var, ona bunu yaşatanların bir an önce bulunması.